Bun bun, Bun bun,
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Anıl ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta çok güzel bir şeyler göstereceğim arkadaşlar. İlginç olaylardan bahsedeceğim, göstereceğim hatta. Bu arada arkadaşlar 2 saniye zarfta güzel bir like patlaması gelirse cidden çok mutlu olurum. Bu aralar dediğim gibi izlenmelerimiz falan az. Tabii ben bunun düzeleceğine inanıyorum yani gençler. Dediğim gibi 2 saniye zarf güzel bir like patlaması gelirse cidden çok mutlu olurum. Evet, bu arada hemen geçelim o ilginç şeylere arkadaşlar. Bilmediğiniz ilginç şeyleri göstereyim yani sizlere. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken bir tane zırh stand almak. Mesela şunu şöyle bir koyalım abi. Gördüğünüz gibi zırh standını koyduk. Ben bir de şöyle kafa falan almak istiyorsanız da arkadaşlar böyle nasıl desem şimdi size, bir dakika dur hemen göstereyim. Neredeydi onlar tam olarak? Ha. Mesela burada Steve kafası var, zombi kafası var, Wither iskelet kafası var, iskelet kafatası var mesela. Hatta onları da alalım, size daha rahat gösteririm yani arkadaşlar. Bir dakika, şunu şöyle zombi kafasını da al bakalım. Bir de tekrar, tamam ya, yeter, bu kadar da yeter yani. Şimdi zaten size örnek olarak gösteriyorum yani gençler. Bu arada dediğim gibi yorum atmayı da unutmayın yani gençler. Bu arada demin garip bir olay oldu, kusura bakmayın diyorum. Bir dakika hatta dur bir saniye. Tamam. Şimdi arkadaşlar döndüm. Neden döndüm diyeceğim. <laughs> Bu arada bayağı bir karıştı ortalık. Her neyse ben tekrardan yapayım yani. Zırh standını koyuyorsunuz arkadaşlar. Bir tane de şöyle bir öylesine elmas set falan koyuyoruz. Keyfinize bağlı bir şey arkadaşlar. Şunu da bir tane Steve kafası da koyalım. Şöyle de bir tane meşe ağacı şeyini koyalım arkadaşlar ve kemik tozuyla arkadaşlar şöyle hızlıca yapın. Şöyle bir ağaç oldu, evet gördüğünüz gibi ağaç oldu. Fakat şu ağacı biraz temizledikten sonra <laughs> şöyle bir garip bir olay oluyor yani, cidden komik bir şeye denk geliyor yani arkadaşlar. Cidden böyle ilginç olaylar da falan olabiliyor yani Minecraft'ta. <laughs> Yani baksanıza abi şöyle hani arkadaşlarınızla böyle survival falan oynadığınızda arkadaşlar böyle şeylerle de şaşırtabilirsiniz yani. Birden böyle ona ne oluyor gibisinden bir şeyler olabilir yani gençler. Dediğim gibi 2 saniye zahir güzel like patlaması cidden gelirse çok mutlu olurum. Hatta bir tane daha yapalım. Hatta böyle şu bütün kafalardan yapalım yani, cidden çok hoş bir görüntü olduğuna inanıyorum yani gençler. Bir dakika hızlıca şunları kıralım bakalım. Bu arada çok yakın bir zaman içerisinde arkadaşlar hani bu hafta içi O Ses Türkiye Minecraft geliyor yani, haberiniz olsun. Katılmak isteyen arkadaşlarla da en yakın zamanda da iletişime geçeceğim yani. Hani Instagram'dan zaten katılıyorum abi diyenleriniz falan da olmuş. En yakın zamanda da sizlerle iletişime geçeceğim. Aynı zamanda da arkadaşlar sizlerle beraber bir modlu survival'a başlayacağım. Neye başlamamı istiyorsanız da hani güzel bir modlu bir şey önerin de arkadaşlar, güzel bir şeye başlayalım yani. Her bölümde arkadaşlar sizlerden 5 kişi falan alacağım yani, haberiniz olsun. Böyle güzel bir serimiz olacak yani, 2 tane güzel bir serimiz olacak yani. Bu, bir de artı Terami Minecraft'ta devam edeceğim. Crazy Craft zaten biliyorsunuz geliyor yani.
Ama hızlıca şunları da göstereyim hızlıca, bir dakika. Zırh standını koyalım bakalım. Şunları da bir yok edelim abi bu arada. Zırh standını koy. Bu sefer de bunu koyacağım abi, garip olsun. Bir dakika, şunu da şöyle bir giydirelim. <laughs> Abi tipe bak. Şimdi hazırsınız arkadaşlar. Bir dakika, meşi şunu da koyalım şuraya. Ve kemik tozuyla buranın ağzına edelim abi. Bir dakika bakayım şimdi. Bir dakika. <laughs> Abi şu tipe bakın, böyle komik oldu yani. Cidden komik oldu gençler. Bir dakika, şunu şöyle kıralım. Abi süper oldu ya. Bir dakika, şunu da yapalım aynı. Bir dakika, şu çok ağaç birikti burada. Şunları bir kır bakalım. Şunları bir kır abi. Şunları bir kır. Hatta şöyle de bir tane daha koyalım abi buraya da. Buraya da iskelet kafası koyacağım arkadaşlar. Bakayım nasıl olacak, çok merak ettim. Şuraya da bir elmas gözlük koy bakalım. Şuraya da şöyle bir ay abi olmadı. Tamam oldu. Hazırsanız bunu da yapıyorum gençler ve tamamdır. <laughs> Abi süper oldu ya. Bakın tiplere bakın abi. 3 tane garip, 3 tane şey oldu ya. Böyle arkadaşlarınızı survival oynarken arkadaşlar böyle de yanıltabilirsiniz yani. Abi süper oldu ya, 3 tane. Bir de şuraya da bir tane koymak istiyorum. Dörtlü olsun bari, yolumuzu bulalım azıcık. Bir dakika. Şunları da şöyle buraya da bir Steve koyduk mu? Koyduk abi. Steve'i sağla, zombi koyalım bu sefer de. Dediğim gibi zombi koyalım. Bu arada umarım da sıkılmıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi 2 tane daha güzel like patlaması gelse cidden çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir dakika, hızlıca şöyle de koyalım ve hazırsanız Ceronimo. Dur abi. Bütün otları da buradan kaldıralım abi. Şu kır şu leş otları. Leş otları kır. <laughs> Abi süper oldu. Yeminle süper oldu ya. Şuna bakın. Komedinin önde gideni yani. Bir dakika bakın şuna. Abi dörtlü oldu. Bir dakika şu Reis'in şeylerini de alalım. Abi süper oldu ya. Dörtlü birden. Abi çok güzel. Gerçekten çok güzel. Aynı zamanda da arkadaşlar size şöyle göstereyim. Şu otları da kır abi. Uyuz oldum. Her yerde bir ot var yani. Mesela Survival oynarken mesela arkadaşınızı korkutmak istiyorsunuz gençler. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz yani. Şöyle bir yatak koydunuz diyelim. Bir de aynı zamanda da hani evinizde zaten duvar vardır. Şu, bir dakika. Şu köylü kalsın. Zaten köylüyle ilgili bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle meşe, burası böyle evin şeyi düşünün yani gençler, bir dakika. Şöyle evin şeyi düşünün yani. Şimdi şuradan böyle kazın arkadaşlar, şu taraftan. Buraya bir köylü koyun arkadaşlar. Köylü koyunu hiç fark etmez yani. Şöyle de koyun arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi <laughs> bize böyle de bakıyor yani. Abi çok reis ya, böyle kafasını da sallıyor böyle. Adam gelecek mesela evinden, hani mesela bayağı bir odun falan topladınız arkadaşlar, böyle maden falan yaptınız. Evine gelirken yatağına bir gelecek böyle, ana diyecek böyle, bu ne diyecek falan, böyle şaşıracak yani. Böyle de trolleyebilirsiniz yani gençler. Arkadaşlarınıza cidden böyle komik olacağını düşündüm yani. Aynı zamanda sadece köylü koymanıza da gerek yok, hani nasıl desem, bir tane daha yatak abi alalım şuraya. Bir tane daha şöyle, bir dakika dur. Şöyle bir yatak alalım.
Şuraya da kır abi. Buraya da ne alalım? Ne alsak diye düşünüyorum. Zombi alalım mesela. Zombili de korkutabilirsiniz gençler, bir dakika. Şöyle zombi alalım bakalım. Bir dakika şöyle koy abi. Hıı diye ötüyordu. Leş gibi ötüyor. <laughs> Bu da böyle abi dur, yanıyor bu arada. Gece olduğu için yanıyor, bir dakika. Yanmaması için bir dakika şöyle bir şeyler yapalım. Olacak mı merak ettim. Tamam, yanmıyor artık. Ama tabi bu da aha bize de bakıyor abi. Çok güzel ya. Cidden çok hoşuma gitti gerçekten gençler. Bir dakika şunu da kır. Böyle de şeyler arkadaşlarınızla da yapabilirsiniz gençler. Hani Minecraft'ta böyle ilginç olaylar da olabiliyor yani gençler. Bu tarz daha fazla videoların da gelmesini de istiyorsanız bu arada gençler videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi yorum atmayı da unutmayın. 2 saniye sahip güzel bir like patlaması gelirse cidden çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, başka da göstereceğim bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, paylaşmayı da unutmayın yani. Arkadaşlarınızı da böyle trolleyebilirsiniz yani arkadaşlar. Bir sonraki Minecraft bölümlerinde de görüşmek üzere. Sizleri seviyorum ve bye singos, topalingos ve bye bye.